İkinci bir şey daha var. Belki bu sizi biraz daha zıplatacak arkadaşlar. Etimesgut Belediyesi'nin otel diye dinleyin lütfen.
Oyal Bey. Oyal Bey. Oyal Bey.
Dinleyin, dinleyin.
Oyal Bey.
Dinle terbiyesiz.
Oturun tamam.
Sen yapıyorsun.
Volkan.
Terbiyesiz.
Oyal Bey.
Ne yapıyorsun?
Nihat Bey size zahmet. Uğur Bey tamam. Volkancığım. Volkancığım. Nihat Bey tamam. Tamam. Tamam oturun. Arkadaşlar grup başkan vekilleri dışında kimse kalkmasın.
Evet.
Arkadaşlar. Oyal Bey. Arkadaşlar 20. maddeyi geçirdik. Oylamada da kontrol ettik oy çokluğuyla.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Yayından.
Ben hayır efendim. Ben yalan. Hayır, hayır. Niye iniyorum ya? Yok hayır etmiyorum. Kimsin? Kürsüden benim bu kürsüden ancak etim için etmiyorum.
Arkadaşlar.
Kimseye hakaret etmem. Ben 30 yıl
Arkadaşlar gündemde görüşecek başka bir konu olmadığından 9 Ocak diğer konuları bir karara bağlanabilmesi için 9 Ocak 2026 Cuma 18'de toplanmak üzere oturumu kapatalım.
hakaret etmedim. Zaten de benim söylediğim bir şey yok. Başka bir şey yok. Ben
Oyal Bey buyurun. Konu üzerine mi? Peki. Bir saniye. Burada notumuz var.
değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi adına söz aldım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşlar, AKP ve MHP grubuna bir soru soracağım. Şehirlere su getirmek kimin işidir? Bitti. Yine 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü, görevi başındayken 1996 yılında gözaltına alınıp işkenceyle öldürülen Metin Göktepe'yi saygı, sevgi ve özlemle anıyorum. Değerli arkadaşlar, ilçemizin nüfusu 700 binlere dayanmıştır. Bu durum belediyeciliği yalnız asfalt, park, bina işi yapmaktan çıkarmaktadır. Nüfus arttıkça beklenen hizmet de farklılaşmaktadır. İlçemiz Ankara'nın büyüyen ilçelerinden biridir. Aynı zamanda genç nüfusun iş yaşamındaki konumu, kültür, sanat ve alanındaki gelişmeler ile çekim merkezi haline gelmiştir. Etimesgut'un merkezinden bir biletle Elma Dağı'na kadar gidilmektedir. Bir biletle Kızılay'a, Ulus'a gidilmektedir. Yüksek öğrenim gören 4 milyona yakın öğrencinin %50'sinden fazlasını kız öğrenciler oluşturmaktadır. Ankara bir üniversite kentidir. İlçemiz Etimesgut bu durumun tam da merkezindedir. Hareketlilik artmakta, talep artmaktadır. Eğitim kurumları çoğalmaktadır. Öyleyse yerel yönetim olarak eğitim bizim sorunumuz değildir diyemeyiz.
İşte bu yüzden barınmayı sıradan bir istek değil, kamusal bir hak olarak görüyor ve öyle davranıyoruz. Tam da bu nedenle kent konseyi binamızın kız öğrenci yurdu ve misafirhane olarak yapılmasının zorunluluğunu gerekli görüyoruz. Ve onun için de kız öğrencilerin eğitim hakkını kamusal bir hak olarak görüyoruz, barınmalarını. Yine değerli arkadaşlar, kadınlarımızın eğitimdeki yükselişi toplumsal dönüşümün ayak sesleridir. Kadınların bu ayak sesleri bir takım insanları ürkütmektedir. Ürkmeye de devam edecekler, bu böyle biline. Neyse şöyle bir şey düşünelim arkadaşlar. Bunları güvence altına almak, onların bu dönüşümüne engel olmak, soruya birlikte yanıt bulmamız gerekiyor. Bu gençler, şu soruya birlikte yanıt bulacağız arkadaşlar. Bu gençler nerede, nasıl, hangi koşullarda barınacaklar? Koğuş düzeninde çok sayıda kişinin birlikte kaldığı, bağımsızlık, bakımsızlık ve denetimsizlik yüzünden yaşamların tehlikeye girdiği önünde, filan yurdun önünde kız öğrencilerimize yapılan saldırıları görmezden mi geleceğiz arkadaşlar? Kaç tane kız öğrencimiz yurtların önünde mahkum oldu? Kaç tane kız öğrencimiz yurtların önünde tacize uğradı, tecavüze uğradı? Bunlar tabii ama değerli arkadaşlar, AKP grubunun anlayışı şudur. AKP grubunun anlayışı şudur arkadaşlar. Ne olacak? Bir defadan bir şey olmaz. Yapmadım arkadaşlar. Yaşamadık mı bu ülkede? Yine arkadaşlar, barınma fiziksel güvenlik ve hak temelli, yani özgürlük temelli bir haktır değerli arkadaşlar.
Gidip görebilirsiniz, bakabilirsiniz.
Onun için bunlar çok önemlidir. Biz diyoruz ki gençlerimiz, tabii bizim bu yurtlarımız bir takım insanlarda rahatsızlık yaratıyor. Niye? Gideceksin AŞTİ'nin önüne çadır kuracaksın. Seni falan cemaatin yurduna, filan tarikatın barınma yerine götüreceğim diye orada yaygara yapılacak. Ondan sonra da Etimesgut gibi bir belediye Etimesgut'un ihtiyacı olan kız öğrenci yurdunu açmasına karşı çıkacaksınız.
İhtiyacım tamam.
Evet, aynen böyle. Anlayış bu kardeşim.
Veysel Bey.
Yaşamadık mı bu ülkede bunları?
Oyar Bey, teke dönüştürmeyin, kürsüde konuşun.
Anlayış bu. Anlayış bu. Evet, aynen. Ve biz şunu ısrarla söylüyoruz. Arkadaşlar, ne kızlarımızı, ne erkeklerimizi, ne gençlerimizi cemaatlere, tarikatlara, cumhuriyet düşmanlarına teslim etmeyeceğiz. Bu yurdu, Etimesgut Kent Konseyi binamızı bunların düzenli kalabileceği bir ortama yerleştireceğiz değerli arkadaşlar. Sonra arkadaşların dediği gibi burası kent konseyini kaldırıyoruz diye bir şey yok. Kent konseyine gerekli yer tahsis edilecektir. Artı 40 tane sivil toplum kuruluşu veya kendini dernek diye tanımlayan orada insanlar vardır. Bakın başkanımız burada.
Evet, burada başkanımız. Değerli arkadaşlar, Atayol diye bir dernek vardı arkadaşlar. Bir dakika. Remzi.
Var derken biz Oyal Bey bir saniye, bir saniye. Herhalde söz yanlış aldı. Tam kötü manada değildir o.
Evet. Aynen öyle, bunlardan aktif olarak oraya kullanan 5-6 tane dernek var. Biz orada Atayol denen bir dernek vardı. Remzi Başkan da bunun başkanıydı. Remzi diye dede diyorlardı, Remzi dede. Kardeşim adam öyle 20 yıl oldu Atayol Derneği orada adres. Kent konseyi binaları işlevsiz. Dinleyin arkadaşlar, var bakarsınız. Kent konseyi binaları, kent konseyinin odaları bir takım derneklerin adres bildirecekleri kurumlar değildir. Kent konseyi binaları geçmişte orada görev yapan insanların ev eşyalarının atıldığı depo değildir. Lütfen kent konseyi amacına uygun çalışmaları yapmak için belediyemiz gerekli Ayhan, biz eleştiri yapmıyoruz. Kent konseyi binamızın kent konseyi çalışmalarının yapılacağı yerleri belediyemiz vermiştir, vermektedir değerli arkadaşlar. Biz diyoruz ki öğrencilerimizin, kızlarımızın üzerinde kamunun güvenliği üzerlerinde olsun. Yurtlarına girerken, barınmaya girerken, yemeklerini yemeye gelirken ve orada kalırken değerli arkadaşlar hiçbir korkusu, endişeleri olmasın diyoruz. Bunun neresine itiraz ediliyor? Biz etimi arkadaşlar
Kapatacağım. Oyal Bey toparlarsanız.
çatlasanız da bir de çatlasanız da patlasanız da ne kadar karşı çıkarsanız çıkın.
Bir dakika değil, toparlayın Oyal Bey.
Biz Etimesgut Kent Konseyi'ni kız öğrencilerimizin kalması için misafirhaneye dönüştüreceğiz. İkinci bir şey daha var. Belki bu sizi biraz daha zıplatacak arkadaşlar. Etimesgut Belediyesi'nin, lütfen dinleyin, dinle, terbiyesiz.
Oyal Bey, Oyal Bey, Oyal Bey, Oyal Bey tamam. Oturun tamam.
Sen yapmayacaksın.
Volkan, Oyal Bey, Nihat Bey size zahmet.
Terbiyesiz. Neyi söylüyorum?
Uğur Bey tamam. Volkancığım, Volkancığım, Nihat Bey tamam. Tamam. Tamam oturun.
Terbiyesiz.
Arkadaşlar grup başkan vekilleri dışında kimse kalkmasın.
Evet.
Arkadaşlar 20. maddeyi geçirdik. Oylamada da kontrol ettik oy çokluğuyla.
Buyur, ikincisi. Bir dakika arkadaşlar.
Yayından.
Hayır efendim. Ben yalan. Hayır, hayır. Niye iniyorum ya? Yok, hayır etmiyor. Kimsin? Beni bu kürsüden ancak hiç kimse hakaret etmiyorum.
Arkadaşlar
Hiç.
gündemde görüşecek başka bir konu olmadığından 9 Ocak diğer konuları bir karara bağlanabilmesi için 9 Ocak 2026 Cuma 18'de toplanmak üzere oturumu kapatıyorum.
Hakaret etmedim. Zaten kimsenin de benim söylediğim bir şey yok. Başka bir şey yok. Ben